Merhabalar sevgili arkadaşlar. K Y K burs ve krediler T C kimlik numarasının son rakamına göre ödenmeye devam ediyor. Ee, sizlerden gelen yorumlar var. Ee, yatması gerektiği halde yatmadı, işte parayı hesabımda göremiyorum, kartım yok, farklı bir hesaba yattı, çekemiyorum gibi gibi. Sevgili arkadaşlar, kartsız olarak e, A T M'lerden K Y K burs ve kredinizi dört bin liranızı çekebilirsiniz. Kartınız yoksa bile, e, günü gelip hesabınızda görmüyorsanız bile, başka bir hesaba yatmış olsa bile e, çekebiliyorsunuz. Ne yapıyoruz? A T M'ye gidiyoruz. Ziraat Bankası A T M'sine. E, kartsız işlemler, sol tarafta kartsız işlemlere tıklıyorsunuz. E, daha sonra sağ tarafta diğer işlemler yazıyor. Bakın, para çekmeye girmeyin. Sol tarafta para çekme var, oraya girmiyoruz. Diğer işlemlere giriyoruz, tıklıyoruz. E, B K M Express para çekme, C B G havale diyor. Biz diğer para çekme, yani diğerlerden gidiyoruz hep. Diğer para çekmeye tıklıyoruz. Ee, sonra karşınıza bu ekran çıkacak. İşkur, TOKİ ve K Y K ilk ödeme diye. İşte K Y K ilk ödemeye tıklıyorsunuz. Ee, daha sonra T C kimlik numaranızı, cep telefonunuzu girip e, dört bin T L'lerinizi çekebiliyorsunuz. Yani kartınız gelmemiş olsa da, e, işte hesabınıza ulaşamıyor olsanız da, hesabınızda parayı göremiyor olsanız da, göremiyor olsanız da derken yanlış anlaşılmasın. E, T C kimlik numarasının sıfır, iki ve e, bugün de dört olanlara yatması gerekiyordu. Bu arkadaşlar e, T C kimlik numarası altı ve sekiz olanlar tabii ki bekleyecekler. Onlar bunu yaparlarsa orada parayı e, göremezler. Çünkü onlara yatmadı henüz. Yarın ve yarından sonra yatacak. Ama dediğim gibi e, hesabında parayı olup da çekemeyenler veya hesabında parayı göremeyenler A T M'lere gidin. E, sırasıyla sevgili arkadaşlar, kartsız işlemler, diğer işlemler, diğer para çekme ve K Y K ilk ödeme. K Y K ilk ödemede de T C kimlik ve cep telefonuyla e, paranızı çekebilirsiniz. E, K Y K burs kredilerle ilgili bir oynatma listesi var. Orada tüm soruların cevapları e, var. Hani eksik sorular oldukça da bu şekilde tamamlıyoruz. E, sizlerin soruları olursa, sormak istedikleri olursa yorumlara yazın. E, ben elimden geldiğince e, herkese cevap vermeye çalışıyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.